Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz?
Oğlum başlatmış. Merhabalar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Farm Simulator 22 oynuyorum. Like, beğeni atmayı unutmayın. Sözü Arda'ya bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm herkese. Şimdi böyle işte farming oynayacağız, edeceğiz. Ahmet arkadaşımız çağırdı. Öyle yani takılacağız arkadaşlar. Bir şeyler yapacağız.
Evet, hadi başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi ben buraya mağaza kurdum kanka.
Dükkanı aldım.
Küçük bir traktörler alalım. Küçük. Bu sefer TD ve Tümosan al kanka, yeter o bize.
TD Timosan.
TD Tümosan al. Ben şu an TD'yi alıyorum. Sen ne aldın?
Ben Timosan alıyorum.
Tamam, ben TD'yi aldım.
Ben TD aldım bu arada. Ben TD aldım.
Ben de aldım. Allah. Tamam, ben sildim. Satıyorum bir TD'yi. Allah pink. Allah pink geldi, pink geldi hocam. Şu traktöre binebilsem okey olur.
Hı, evet. Bir de Massey alalım bir tane yeter.
5S. 5S.
Evet.
Okey.
Evet arkadaşlar.
<coughs>
Bir, hemen bizim klasik bir çeri alıyorum.
TCX10. Neydi? <laughs> 60 mıydı?
<laughs> 66.
<laughs>
66.
Aha geldi. Arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla TCX 66. Bak çalışmasın.
Ha balya. Aga balya yükleme remorku olmuş lan.
Kanka şey yap. Çalış. Otomatik çalıştırmayı kapa. Sonra şey yap.
Oğlum yeterli para yok lan.
Tamam dur, hemen ben onu hallediyorum.
Hadi hallet hemen. F12 yapar.
Otomatik çalıştırmayı kapa kanka. Bir de varsa mazotu çok yap.
Tamam tamam. Ben de.
Dur ben remorkları ben alacağım, hallet.
Aga ben bak aga iki tane saygınlar remorkumuz olacak.
Filiz remork al. Bir tane Filiz remork al. O çok güzeldi öteki bölümde.
He, tek çekim ya. Tek biraz pek hoş değil ama her neyse.
Kardeşim. Acilen tek çekim kartla Filiz remork alabilir misin? Bana anlaşıldı, tamam.
Tamam abi sensin.
Ay almışsın. Eyvallah eyvallah.
Arkadaşlar kamera
Kardeşim bak şunu kapamamışsın. Delileniyorum.
bekle.
Otomatik çalıştım. Tamam. Okey. Okey.
Arkadaşlar kamera arkasında dövüldüm.
Yalan yapma lan.
Ne yalan oğlum. Evet arkadaşlar şöyle ayarlıyoruz hemen. Malzemelerimiz tak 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 düşüyor ya.
Onun arkasında mı? Benim dediğimi yaptın mı kanka?
Ne?
Of.
Yapacağım oğlum yapacağım bekle.
Elle bağlantıyı yapmamışsın anlaşıldı. Kaydetmemişsin.
Boş ver.
Evet tamam.
Çıldıracak mıyım az kalsın?
<laughs> Çok da <laughs> önemli bir şey değildi açıkçası.
Oha 9'lu niye alıyor?
Kanka anca keser. Hatta iki tane alayım bekle.
Oha oğlum 5S çekmez ki onu. TD çekmez.
Çok rahat çeker.
Ya şu 5S'in yazısına hastayım.
Aga TD çeker.
5S 145 yazıyor ya. Remorkları halledeyim abi.
Bir tane de çampar aldım şöyle.
Ağacı çizdirdik remorkları.
Olsun.
Evet. Başladık.
Balya makinesi de alıyorum.
Kanka kayıt 4 dakikaya geçti ve hala devam ediyor. Sende sıkıntı varmış.
Evet.
4 dakika şu an. 30 saniyede geçerse ben bunu nereye koyayım?
Koy oraya bir yere.
Ben
Şu anda içimden geçtim. Farkında mısın kardeşim?
kardeşim çok iyi bir gerçekçi oyunumuz var.
<laughs>
<laughs> Beni de güldürüyor ya. Dur 30 saniyeyi de geçtik tamam. Bunu buraya koydum.
Oğlum senin koyacağın remorkun ben.
Bunu da buraya koydum. Tamam. Bunları alırız orada. Tamam bırak onu oğlum.
Traktörü Kardeşim şimdi sen ne istemiştin kardeşim?
Kanka otomatik aç kapa. Kapa.
Aha.
Sonracıma. Benzin varsayılan yapma. Bende benzin simgesi göstermiyor. Şaka mı? 5S'e geçsene.
Dur.
Kanka şu an harbiden göstermiyor. Dur yayına bakayım. Yayında da göstermiyor. TC'ye bakayım.
Bende gösteriyor.
Bak bakayım 5S'e.
5S'te bende de göstermiyor.
Bir sıkıntı var demek.
Var var. Olsun.
Oğlum sen normal 5S mi aldın oyundan?
Evet. Hayır. Modlu aldım.
Oğlum modlu niye alıyorsun?
Ya bir şey olmaz hadi be kardeşim.
Ha 155 tamam.
Ama
Tamam şimdi bunları ne yapacağız?
koyacağım. Ne yapacağım? Ben...
Nereye koyacağız?
Aga tarlayı biçmemiz lazım ha.
Oyunda bir yer yok. O tarla küçük, onu almayalım.
Koydum.
Aa, aldım. Ha, zaten var mıydı?
Vardı oğlum da. Benim direksiyon seti bozuldu.
E ne olacak şimdi?
Tamam. Tamam anne.
TD ön ağırlık almamışsın.
Of çok delileniyorum. Delileniyorum arkadaşlar. Hem de çok pis. Çok fena delileniyorum şu an. Şunu şöyle yapalım. Of. Evet. Şöyle koyacağım.
Aga
Ay çeviriyor. Kanka masayı Nevolata niye öne ağırlık almıyor?
ne bileyim unuttum. 2 dakika server kapayıp açmam lazım, bekle.
Of.
Direksiyon seti bozulmuş.
Okey. Nasıl bozdun onu?
Güzel.
Becerdin.
Bilmiyorum kanka bozulmuş.
Becerdin, çok merak ettim.
Sorgulama, boş ver. Sorgulamak en kötüsüdür kardeşim.
Şöyle yapalım şunu. Arkadaşlar. Evet.
Kuruldu. Kuruldu.
Ne?
Kuruldu.
Ne diyor? Evet, şu an hala bekliyoruz arkadaşlar.
Neyi bekliyor?
Seni.
Evet. Server kuruldu, gelsene.
Of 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 of. Oğlum niye demiyorum? Vuruldu diye bir ses geldi.
Tamam işte.
Sonra ben de dedim herhalde direksiyon setidir bu.
<laughs>
Ne oldu direksiyon setine?
Yok be, oldu ya. Yok usta, direksiyon seti hayırlı işler.
Vallahi.
Vallahi.
Allah. Nere marka o ramp? Ramping mi?
Logitech.
En pahalılarından olan.
Evet.
Allah senin hayırlı işler abi.
Aga sen 2 dakika şu videoyu keseceksen kes de.
Niye?
Ben şunu bir yapıp geleyim.
Yav yav. Oğlum niye açıyorsun kapatacaksan? Kamera arkası diye paylaşacağım ben bu videoyu.
<laughs>